Selam arkadaşlar, İki Matematikçi kanalındasınız. Bugün trigonometride sinüs ve kosinüs fonksiyonlarını, daha sonra da tanjant ve kotanjant fonksiyonlarını göreceğiz. Hemen beraber sinüs ve kosinüsten bahsedelim. Daha önceki derslerimizde birim çemberden bahsetmiştik. Hatırlarsanız birim çember yarıçapı 1 olan çemberde ve x eksenini trigonometride birim çemberde x eksenini kosinüs, y eksenini ise sinüs olarak temsil ediyorduk. Şuradan 0 dereceyle başlıyordum. Buraya geldiğimde 90, buraya geldiğimde 180, buraya geldiğimde 270 ve bir tam turu tamamlayıp tekrar başladığım yere geldiğimde de 360 dereceyi temsil ediyordum. Şuradan çizdiğim bir OP noktası için yarıçapı 1 olan çember olduğundan bu da hipotenüs 1'i temsil edeceği için bu noktanın artık x eksenindeki karşılığı kosinüs, bakın şu açıya alfa dersem kosinüs alfaya, şu y eksenindeki karşılığı da sinüs alfaya karşılık geliyor. Neden? Çünkü artık benim x ekseni dediğim kosinüs, y ekseni dediğim sinüs ekseni olduğu için. Dolayısıyla şu mesafe benim için kos alfa kadarken şu mesafe de benim için sin alfa kadardır diyoruz. Kosinüs ve sinüs x eksenindeki ve y eksenindeki bir OP noktasının karşılıkları diye tanımlayabiliriz. Peki gençler, hemen şurada şundan da bahsedelim. Hatırlarsanız biz birim çemberde şuradan elde ettiğimiz üçgen için Pisagor bağıntısı yapabildiğimizi, dik kenarların kareleri toplamının hipotenüsün karesine eşit olduğunu söylemiştik. Bu bağıntıdan dolayı da aslında kos kare ile sin karenin toplamının 1 olduğunu ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Bunun haricinde gençler bunu daha sonra detaylandıracağız ama ben burada iyice bahsetmek istiyorum. Mesela ben buradan sinüs kare alfayı yalnız bırakıp sinüs kare alfa yerine 1 eksi 1 kosinüs kare alfa ya da kosinüs kare alfa yerine 1 eksi sin kare alfa yazabilirim. Yani aslında bunların hepsi birbirinin versiyonu şeklindedir. Sorularda gördüğümüzde de buna göre değerlendireceğiz. Şimdi kosinüse dikkat ederseniz kosinüs ekseni birim çemberde x'in 1 olduğu yerden eksi 1 olduğu yere kadar gidiyor. O zaman kosinüs en az eksi 1, en fazla 1 olabiliyor. Benzer şekilde sinüs de y ekseni için, bakın sinüs ekseni için yine eksi 1 ile 1 aralığında değerler oluyor. O zaman kosinüs ve sinüsün alabileceği en büyük ve en küçük değerler eksi 1 ile 1 aralığındadır diyoruz. Hemen ilk sorumuza birlikte bakalım. Şimdi gençler ne demiş? A 2 cos x artı 3 şeklinde verilmiş. A'nın alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı nedir demiş. Kosinüs x için düşünüyorum. Kosinüs x'in aralığından yola çıkarak A'nın aralığını bulacağız. Bakın 1 ile eksi 1 aralığında. Ama bana ne lazım? Kosinüs x'in 2 katı lazım. O halde sistemin 2 katını alıyorum bakın. Eksi 2 2 cos x ve 2. Hala yeterli değil. A'yı elde etmek için 3 eklemem gerekiyor. 3 daha eklersem 3 cos x artı 3 ile 5 arasında. Peki bu A'ya eşit. O halde A dediğimiz 1 ile 5 aralığında değerler alıyor. Bunun alacağı değerlerin toplamını sormuş. Bu da 15 olarak geliyor. Gelelim hemen diğer soruya. Bakın bu sefer de sinüse bağlı bir A vermiş. A'nın değer aralığını istiyor. Hemen diyorum ki sinüs eksi 1 ile 1 aralığındadır. Her tarafın 3 katını alıyorum. Eksi 3, 3 sin x ve 3'e dönüşüyor. Her tarafa 1 ekliyorum. 3 sin x artı 1 küçük eşittir 4 oluyor. 3 sin x artı 1 a'ydı. O halde a dediğim eksi 2 ile 4 aralığına girdi. Kapalı aralıktır çünkü her iki tarafta da eşitlik vardır. Bu şekilde a'nın değer aralığını bulmuş oluruz. Şimdi dikkat ederseniz x'in en büyük ve en küçük tam sayı değerlerini bulup toplamamızı istemiş. Yani x'i çekeceğim. Sonra x artı 1'i çekeceğim ve bunların en büyük en küçük değerlerinin toplamını bulacağım. Dikkat edin, ben neyi biliyorum? Sinüs fonksiyonunun eksi 1 ile 1 aralığında olduğunu biliyorum. Peki sinüs fonksiyonunun eşiti ne? 2x eksi 1 bölü 3. Şimdi dikkat edin. Bölü 3'ten kurtulmak için her tarafın 3 katını alacağım. Burada artık maksat x'i yalnız bırakmak. Her tarafın 3 katını alınca bölü 3'ten kurtulduk. Her tarafa 1 ekleyelim. Bakın şu artı 1 eklersem eksi 1'i yok ederim. Artı 1 ekliyorum bakın her tarafa. Bu sayede eksi 1'i yok ediyorum. Şimdi şu 2 çarpanından kurtulmam lazım. O halde her tarafı 2'ye bölüyorum ve x'in aralığını buluyorum. Fakat bana x değil, x artı 1 lazım. O halde her tarafa 1 ekliyoruz ve sonucumuzu buluyoruz. En küçük ve en büyüğü sormuş. En büyük 3, en küçük 0. Toplamları da ne geldi? 3 olarak geldi. Hemen devam edelim. A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeriyle en küçük tam sayı değerinin çarpımını bulmamızı istemiş. Hemen kosinüs beta'nın aralığıyla başlayalım. Eksi 1 ve 1 aralığındadır. Sinüs alfa da yine eksi 1 ve 1 aralığındadır. Kosinüs beta'nın 3 katı, sinüs alfanın da 4 katı lazım. Kosinüs beta'nın 3 katı eksi 3 küçük eşittir 3 kos beta küçük eşittir 3'e dönüşür. Diğerinin 4 katı da 4 sin alfa eksi 4 ve 4'e dönüşür. Fakat gençler dikkat edin, çıkarmamızı istiyor. Eşitsizliklerde çıkarma işlemi yapamıyorduk. Eksiyle çarpıp taraf tarafa topluyorduk. Şimdi üsttekine dokunmuyorum bakın.
Onu aynen yazdım. Bunu eksiyle çarptığımda şu artı 4 eksiyle çarpılıp eksi 4 oluyor. Eksi 4 de eksiyle çarpılıp artı 4 oluyor. Taraf tarafa topluyorum. Bakın 3 cos beta ile 4 sin alfanın farkı olan a 7 ile eksi 7 arasına giriyor. En küçük değeri eksi 7, en büyük değeri 7 ile çarpılınca da cevabımız ne geliyor? Eksi 49 geliyor. Hemen gelelim alttakine. A'nın en geniş değer aralığını bulmamı istemiş. Cos kare var, cos var. Bakın şurası 2 değil de 1 olsa ki ben o 2'yi 1 artı 1 diye parçalarsam 1 olur. Şu kısım aslında kosinüs x artı 1'in tam kare açılımıdır. Bakın birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı ikincinin karesi. Peki devam edelim. Biz kosinüs x'in eksi 1 ve 1 aralığında olduğunu biliyoruz. Bize bir fazlası lazım. Her tarafa 1 ekliyoruz. Cos x artı 1. Karesini almamızı istemiş. Karesini alıyoruz bakın. Her iki tarafın karesini aldık. Sonra buna 1 eklememizi istemiş. 1 eklediğimizde a'ya eşit oluyor ve a 1, 5 kapalı aralığına yerleşiyor. Hemen gelelim sıradakine. Demiş ki x bir reel sayı, a ve b'ler tam sayı olmak üzere aşağıdaki şekilde bir asansörün kat numaralarını ifade eden B'den A'ya kadar düğmeler verilmiş. A ifadesinin alabileceği tam sayı değerleriyle de eşleştirilmiştir. Tamam, bir A'nın alabileceği tam sayı değerlerini bulalım, sonra devam ederiz. Sinüs fonksiyonunun açısı ne olursa olsun değeri eksi 1 ile 1 aralığındadır. 5 katını alırsam eksi 5 ile 5 aralığına girer. 3 eklersem artık A'ya dönüşür ve eksi 2 ile 8 aralığına girer. Şimdi bu A'nın alabileceği eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 8'e kadar olan değerlerin hepsi aslında bu asansördeki kat numaralarıdır. Dolayısıyla kaç katlıdır bakın, zeminle beraber 2 kat inmiş zeminden. 2 değer buradan, 8 değer buradan 10, bir tane de 0 var. 11 katlı bir binadır diyoruz. Burada A ve B'nin tam sayı olması bana eksi katlara kadar inebileceğimi gösteriyor. Demiş ki yarıçapı bir birim olan birim çember için 15 derecelik açı verdim. Doğru yanlış söyleyin. Şimdi şu P noktasının bu kosinüs, bu sinüs ekseni olduğu için x'teki karşılığı olan şu OH uzunluğu benim için kosinüs 15. PH uzunluğu da benim için sinüs 15. O zaman bir yazalım. OH Kosinüs 15, PH sinüs 15. Tamam. Bir şurayı temizleyelim. Şimdi demiş ki kosinüs 15 OH'tır. Doğru. PH sinüs 75'tir demiş. Şimdi şöyle düşünelim. Şurası 15, şurası 75. 75'in sinüsü karşı bölü hipotenüs demektir. O kosinüse denk gelir PH olması için. O halde sinüs 75 dediğimiz şeyin karşısı kosinüs 75 olmalı. Bu yanlış geldi. Sinüs 15 PH'tır demiş. Evet, az önce bulduk zaten biz. 1 eksi kosinüs 15. Şimdi dikkat edin. Şu birim çemberin şurası 1 kadarken OH'a kadarlık kısımda kosinüs 15'i şuradaki kalan AH'lık kısım gerçekten 1 eksi kosinüs 15 olur. Doğru. PC dediğim uzunluk, bakın şu uzunlukla bu uzunluk aynıdır. Kosinüs 15'e eşittir. Bu 1 eksi sinüs 15 demiş. Yanlış. Ve gençler sin kare 15 ile kos kare 15 1'dir demiş. Evet, şu üçgende Pisagor bağıntısı yaparsak bu ifadeyi de doğru olarak buluyoruz. Gelelim hemen sıradaki sorumuza. Yine doğru yanlış sorusu bakın. Demiş ki bu bir alfa değeri olmak üzere POB üçgeninin alanı kosinüs alfa ile sinüs alfanın çarpımıdır. Hemen bakalım. Şimdi şu kenar kosinüs alfa, şu kenarda sinüs alfa. Yani aslında baktığınızda şu kenarla şu kenar kos alfa buradan, kos alfa buradan 2 kos alfa. Yani üçgenin tabanı 2 kos alfa. Yüksekliği sin alfa, taban çarpı yükseklik bölü 2'den alan kos alfa çarpı sin alfaya dönüşür. Yani doğrudur. Gelelim buna. Bakın şuradan bir yükseklik indirsem. Bu P'nin x'teki karşılığı yani kosinüsteki karşılığı kos alfa olacak. Şurası sin alfa olacak. Neyi istiyor benden? POA'nın alanını istiyor. Şimdi dikkat edin, üçgenin alanı şu taban 1, yükseklik sin alfa, taban çarpı yükseklik bölü 2'den sin alfa bölü 2 olarak buluyorum. Bu da doğru. Gelelim şuna. Şurası kos alfa kadar, şurası sin alfa kadar. Yani dikkat edin. Şurası sin alfa, burası kos alfa. Dik üçgenin alanı dik kenarlar çarpımı bölü 2. Demiş ki ama benden alan istemiyormuş. Benden 1 eksi PH'ın, PH dediğim kos alfanın karesini istemiş. Evet gençler, hatırlayın az önce vermiştik. Sin kare alfa ile kos kare alfanın toplamı 1 iken 1 eksi kos kare alfa dediğim şey sin kare alfaya eşit olacağından bu da doğru gelir. Gelelim sıradakine.
Yine doğru yanlıştan devam ediyoruz. A, B, C'sini yaptık. D'sinde sıra. Şurası kos alfa, burası kos alfa, şurası da sin alfa. Dikdörtgenin alanını istemiş. Dik kenarların çarpımı yani 2 kos alfa çarpı sin alfadır. Bu da doğru olur. Geliyoruz sıradaki sorumuza. Burada da gençler AH, OP, OH gibi kenar uzunluklarını bulup bunlar arasında işlem yapmamı istemiş. Şurası OH kos alfadır. O zaman kos alfa. OP zaten 1 çünkü yarıçap. AH dediğimizde 1 eksi kos alfa. Çünkü tamamı birken şu kos alfalık kısmı çıkarırsak 1 eksi kos alfa kalır. PH dediğimizde sin alfaya karşılık gelir. Şimdi biri eksili diğeri artılı. Aslında iki kare farkı mantığıyla bu 1 eksi kos kare alfanın sin alfaya bölümüdür. 1 eksi kos kare alfanın sin kare alfa olduğunu şurada bulmuştuk. Bunu da sin alfaya bölünce en sade halimiz sin alfa olarak gelir. Evet gençler, tanjant ve kotanjant fonksiyonuna bir sonraki videomuzda geçeceğiz. Sinüs ve kosinüste yapabileceğimiz işlemler bu kadar. Tabii ki de karma sorularımız var. O sorularımızı da çözünce iyice pekişir. Lütfen videomuzu izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.